Sizlere hep yürümenin faydalarından bahsediyorum biliyorsunuz. Ve görüyorum ki bilim dünyası da benim arkamdan yürüyor. Buyursunlar. Bilim adamları oturmuşlar. Acaba hangi egzersiz türü kalp ve metabolizma için daha faydalıdır diye bir araştırma düzenlemişler. Ve neticede görmüşler ki kalp ve metabolizma için en yararlı olan egzersiz türü orta şiddetli olan. Öyle dili dışarıda kalacak kadar, nefes nefese konuşamayacak kadar yapılan ağırlıktaki egzersizlerin kalbe de metabolizmaya da faydası yok, zararı var. Daha sonra ayakta durmanın mı, oturmanın mı, uyumanın mı kalp ve metabolizma için daha faydalı olduğuna bakalım demişler ve görmüşler ki ayakta durmak bu üçünün en iyisi. Geriye kalıyor iki tane. Oturmak mı, uyumak mı? Evet, bilim adamlarının araştırmasına göre uyumak oturmaktan daha evlaymış. Ama bunu neye bağlıyorlar biliyor musunuz? Adam uyuduğu için yiyip içmediğini. Ya olsun, bilimsel araştırmadır yani. Hani derler ya, meyveler için tadı olmasa da yaştır hoştur diye. İşte bu bilimsel araştırmaların bazısı da böyle yaştır hoştur. Ya biz yürümeye bakalım. Buyurun.